Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kereviz salatası yapacağız. Tam mevsiminde bol bol tüketelim. Hiç bekletmeden yapımına geçiyorum. Kabımda 2 adet orta boy kereviz var. Limonlu suda bekletiyorum. Güzel ayıkladım, yıkadım. Kararmamaları için kerevizimi tek tek sudan çıkarıyorum. Rendenin kalın tarafıyla rendeliyorum. Kerevizlerimi rendeledim. Siz de benim gibi kerevizin çiğ tadını sevmiyorsanız bu yöntemle bu salatayı çok seveceksiniz. İnanın bana, kereviz salatası inanılmaz bir lezzete dönüşüyor. Orta boy bir tencereye rendelediğim kerevizleri atıyorum. Tencerenin içine yarısına gelecek şekilde su doldurdum. Soğuk su. Beyaz kalmaları için acele ediyorum biraz. Hemen yarım limon suyu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp ocağa alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir dakika haşlayıp süzüyorum. Ocağın altını kapattım. Kerevizler pişti. Süzgece alıyorum. Suyu süzülüp iyice soğuyana kadar süzgeçte bekletiyorum. Kerevizim iyice soğudu. Kabımın içerisine 3 yemek kaşığı mayonez ekledim. Soğuyan kerevizleri de üzerine ekliyorum. 4 yemek kaşığı dolu dolu yoğurt. Yoğurdun koyu tarafını kullanıyorum. Sulu tarafını kullanırsanız, yani sulu bir yoğurt kullanırsanız cıvık bir salatanız olur. 1 tatlı kaşığı tuz. Yoğurt az gelirse yine sonradan ekleyebiliriz. Şöyle bir karıştırayım. Mayonez kullanıyorum çünkü ekstradan hiçbir yağ kullanmayacağım başka. Mayonez hem bir yağlılık veriyor hem bir tat veriyor. Yoğurdunuz az gelirse sonradan ekleyebilirsiniz. Şu an kıvamı tam. Daha fazla yoğurt eklemeyeceğim. Ceviz eklemek istiyorum. Buzdolabı poşetine bir avuç ceviz koydum. Ceviz çok az olduğu için rondoyu çalıştırmak istemediğimde şöyle bardakla altına bir havlu koyup Çok da ezmiyorum. Biraz bütün bütün kalsın içinde. Cevizini de ekliyorum. Yine şöyle bir karıştıralım. Salatamız servise hazır. Ceviz ve maydanoz yapraklarıyla süsledim. Dilerseniz üzerine çok az zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Siz de salatada kerevizin çiğ tadını sevmiyorsanız bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden kolay gelsin diliyorum. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.